Var ya, gol atmamaya yemin etmiş gibi hep geride duruyor ya. Hadi bak hadi. Abi sen <laughs> delireceğim bak, kaleci ya. Kaleci kaleci bak, kaleci kaleci. Bak. Ya sen. Flector neredesin sen? Oy. Allah düşeceğiz ya. Bir şarj atayım. Şarj nerede lan? Arkadaşlar hemen kesmem lazım. Arkadaşlar bu arada Galatasaray'la oynuyoruz. Gördüğünüz gibi burada. Lan Ronaldo var. Ya Van Dijk sol bek ayağımda ne biliyor. Lan! What the? <laughs> Kaleci. Kaleci. Kaleci Messi. Kaleye Messi. Hadi bak hadi Ronaldo'yu koysam anlarım da yani. Çünkü yani Ronaldo zaten bir kere yok. Böyle bütün oyuncular falan Ronaldo'yu falan kaleye bir kere elini koymuştur da Messi hiç koymamıştır. Ya gerçekten. Ya of ya. Allah sinirlerim bozuldu ya. Bak bak bak. İpi dizdi Flector yani. O kadar bak. Mbappe niye defansta lan? Ronaldo. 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 Oha lan. Ben Flector'la o kadar iyi gelemiyorum. Nasıl geldi? Meslek sırrı kardeş. Bak. Sinirlenmek yok. Sinirlenmek yok. Sinirlenmek yok. Sinirlenmek yoktur. Senin. Bak. Atağa çıktıkça geri gidiyor. Bak, atağa çıktıkça geri gidiyor. Lan.
Ata çıktıkça geri gidiyor ya. Yemin ediyorum ya. Ay lan. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Peşine bırakır yani. Güzel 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 güzel. Hadi moraller moraller yerine gelsin hadi hadi hadi. Lan Messi. <laughs> Unutmuştum oğlum. Buradan vururum, Messi yer onu. Hayret. What? Olise. Mert Hakan Yandaş ve ay Mert Hakan Yandaş penaltı kullanır. Bizim evin üstünden geçti top kanka. Abi ben ona vurdum, abartmıyorum gerçekten. Abi Mert Hakan Yandaş'a penaltı kullandırmak nedir ya? Abi gerçekten nedir? Bittik. Gabriel. Hayatım. Oha. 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 Lan baka girdi. Oha gerçekten. Oha. Bak suyu yapıyor şerefsiz ya. Oha, da yemezsin. En az pikol, en az, en az, en az pikol, pikol, en az piko. En az piko kadar güzel bir şey. Abi geçsem vuracaktım. Allah. Messi de iyi kaleciymiş lan. Messi Messi'ye gol atabilir mi? Atakta dur diyorum, durmuyor. Yok abi. Bir şeye geç diyorum, defa.
O ne? Gerçek oynuyorum. Yeter ya. Bu takıma karşı yenilmek de yani. Yemin ediyorum ya. Of yani. Of. Onu da geçirmez şimdi. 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 Al al. İlk defa böyle koştuğunu gördüm atak için. Vallahi bak, hadi koş koş koş. Bak şimdi de koşmuyor bak. Sen niye bekliyorsun ya? Gerçekten sorunlusun yani. O ne? Ne? Oğlum sen şimdi bittin ki. Sen bittin ki sen. Sen bittin. Sen bittin. Ana lan Osimhen. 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 Versene abi pası. Yani. Bunları yapması bir şey. Ya oğlum çok kötüyüz ya. Çok kötüyüz. Çok kötüyüz. Çok kötüyüz yani. Bu kadar kötü olamayız. Ha, ne? Ya abi ne kadar. Ya. Bu mu dalga geçiyor bizle ya?
Bekleyin oğlum. Daha yeni başlıyoruz, bekleyin. Abi gerçekten var ya. Gol. Ne oldu? Son kez. Artı 6 verse mükemmel olur. Ya dur çık. Artı 6 verse of ne güzel olur ya. 4 hadi 4. Tarihin çevirişi olabilir bak. <gasps> Gol! Ne? Ya hayır ya. Ya hayır ya. Ya hayır ya. Ya. Ya olamaz, gerçekten olamaz ya. Aa, Bismillahirrahmanirrahim. Gol! Tarihin çeviriş oldu. 3-3, 3-3, 3-3. 77. dakikada bu yana kadar. Ay. Tarihin çevirişi. Comeback. Tarihin comeback'i be. Oyna ağlama. Tarihin comeback'i. Tarihin comeback'i. Tarihin comeback'i. İşte böyle adamı ezerler. Arkadaşlar gördünüz. Gerçek oynadım ve yendim. Evet, bu kadar. Bu kadar. Görüşürüz.